Tekrar merhaba arkadaşlar, yine ben, yine yeni bir oyun Drift 21 oynayacağız. Bir oyun böyle oynamak değil de tutorial'ını oynamak gibi diyeyim. Bir girdim, baktım, kontrol ettim. Neymiş, neye benziyormuş. Oyun acayip bir oyun. Öyle söyleyeyim. Ne yapıyoruz? Drift yapıyoruz. Hiçbir şekilde anlamam bu arada drift yapmaktan falan. Baya baya kötüyüm yani o konuda. Fakat göstermek adına bu arada şeyde manuel, araç manuel, büyük sıkıntılar yaşıyorum. Dönemiyorum. Drift yapamıyorum. Beceremiyorum. Oldum olası araba yarışlarını sevmemiş ve becerememişimdir. Her neyse, bu böyle girişte size bir oynatıyor. Tamam mı şimdi? Bu bize girişte oynattı. Ne yaptık? Garaja döndük. Bu arada tutorial oynamak istiyor musun diye sormadı. Oynadığım için büyük ihtimal. Ama yine aynı şekilde başlattı, anlamadım. Evet. Nedir? Garajımız. Burada mis gibi garajımız var. Aracımız var. Nedir? Evet. Neler yapıyoruz? Yine tutorial gibi oynatıyor. Ben hem böyle size de göstermiş olurum. Oyunun neye benzediğini görmüş olursunuz. Şimdi araç şu an boş. Neler yapıyoruz? İşte warehouse menüyü açtık. Buradan para zaten gırla. Her türlü alabiliyoruz. Alabildiğim en sağlam motoru aldım. Sonra buna geldim. Sağ kliğe bastım. Hop, arabaya attım. Arabaya bunu koyduk. Sonra ne yaptık? Bunları koyduk. Koltuklarını koyduk aracın. Bu koltukları satın almıyor. Direkt buraya hazır verdi. Şimdi ne diyor? Solda görev kısmı çıkıyor. 3 tane şey almamı istiyor. Hemen warehouse'a giriyoruz. Gear shift knob diyor. Bu vites topuzu alacağız. Hemen şöyle güzel bir tane vites topuzu alalım. Hemen şekilli bir vites topuzu. Sonra böyle istediği yere bakıyoruz. Hop koyduk. Ne diyor? Hemen el freni şeyi al diyor. Şöyle güzel değişik bir şey alalım. Koyamadık. Alalım. Koyduk. Bir de direksiyon alacağız. Bir de şöyle direksiyon alalım. Arabayı bu şekilde geliştireceğiz. Öyle söyleyeyim. Şimdi önce arabayı lifte koyacağız. Lifte koyduk. Hemen yukarı kaldırdık. Şimdi E'ye bastık, buraya geldik. Bu çok önemli. Burada hop bize diyor ki aracın şu kırmızı parçaları eksik. Bunları hemen tamamla. Geldik abi buraya. Ne yaptık? Sağ klik yaptık. Buradan hem istersek şöyle göstereyim. Find Different Parts'tan bulabiliyoruz. Bunu bütün her şey için yapabiliyoruz. Yani aynı şeyin geliştirmeleri için vesaire de kullanıyorsun ileride. Yani mesela tekere geliyorsun. Find Different Part yaptığın zaman farklı parçaları bulabiliyorsun. Ya da direkt buraya gelip sol kliğe bastığınız zaman mouse'la direkt uygun olanlar çıkıyor.
Bunların çok bir önemi olur mu bilmiyorum ama koyacağım. Ben hemen şöyle hızlıca hepsini alayım. Şöyle eksik parçaları hemen bir yerleştireyim ben. Çok hızlı hareket ediyor. Kontrol edemiyorum. Oyun bu arada beta aşamasında olması lazım. Yani daha böyle tam sürümü değil oyunun. Şimdi ne yapıyoruz? Aracı yaptık, bitirdik. Aracı test edeceğiz şimdi. İşte aracın mekanik testlerini vesairelerini yapıyor. İşte burada bütün testlerini yapabiliyoruz. Böyle 2 setup, 3 stage olmak üzere, özür diliyorum. Ne yaptık? Daha sonra aracı sürüş testine çıkarabiliyoruz. Buradan sonra zaten başlıyor. Yarış tarzı bir şey göremedim şimdiye kadar. İşte burada Free Ride, Solo Run, Time Attack, yani modları seçebiliyoruz ama yarış göremedim açıkçası. Şu an aracım falan hiçbir şeyim yok. Parayı neye göre kasıyoruz, aracı neye göre geliştiriyoruz onu da bilmiyorum. Yani belki şu an beta aşamasında olduğu için hiç gelişmiyor da olabilir. Ama bir oyun vardı, Car Mechanic Simulator diye, böyle araçların işte her türlü şeyini, arayücü boşa aldım yanlışlıkla. Bu arada bayağı iğrenç kullanıyorum ya. Gerçek hayatta böyle kullanmıyorum. Lütfen. Gerçek hayatta drift yapmıyorum abi. Neden drift yapayım? Böyle de bir şey var. Neden yapayım? En son Need for Speed'de drift yaptık yani. Hop. Bitirdim. Bitirince acaba bana bir şey verecek mi? Veriyormuş. Şurası sanırım bana verdiği para. Garaja geri dönelim. Şimdi şeyi merak ediyorum. Acaba başka araç alabiliyor muyum? Onu merak ediyorum. O ses neydi öyle? Early Access'te. Beta da değil. Early Access. Beta nereden çıktı? Şimdi garaja döndük. Buraya girdik. Heh. Şimdi yeni araç alma varmış. Yani olmazsa biraz saçma olurdu tabii. Fakat aşırı az. Nissan, Subaru ve Mazda. Ve her birinden birer parça alabiliyoruz sadece. Yani birer, nasıl diyeyim, bir modelini alabiliyoruz sadece. Yani aldığımız zaman acaba araç boş mu geliyor diğeri gibi, onu merak ediyorum. Diğeri gibi boş geliyorsa büyük sıkıntı var. Diğeri biraz boştu çünkü. Bunda sanırım, he bak, missing part, o modu açtığım zaman böyle eksik parçaları derken modifiye kısmı çıkıyor. Şimdi bunu şey yapalım.
Dur. Drift setup'tı değil mi? Evet. Heh. Bu aracın içi boş. Yani bunu her türlü yaptırıyor oyunun başında. Bunu yaptırdıktan sonra bununla para kasıp bunu geliştirmemiz gerekiyor. Oyun şu an Early Access'te olduğu için oyunda gerçekten çok az seçenek var. Yani 3 parça, 3 tane araba alabiliyoruz. Zaten parayı buna harcayıp bitiriyoruz. Geriye hiçbir şey kalmıyor. Bir araç daha alınca 1600 param kaldı. Oyun çok güzel bir yere gidebilir. Öyle söyleyeyim. Yani full versiyonu çıktığı zaman çok iyi yerlere gelebilir. Potansiyel var. Şu yüzden var. Çünkü mesela diğer oyunda ne vardı? Sadece aracı yapıyorduk. İşte tamir ediyorduk vesaire, satıyorduk. O Car Mechanic Simulator'da. Araçlara çok ilgisi olan arkadaşlar oyuna da bir bakabilir. Çok güzel oyundur. Benim çok ilgim yok ama denemiştim oyunu. Bunda aynı zamanda işte drift yapıyoruz. Driftle para kazanmaya çalışıyoruz. Hani oyuna biraz daha böyle renk katmaya çalışmışlar. Zaten hani indie oyun, yani öyle büyük bir yapımcının yaptığı bir oyun değil gördüğünüz üzere zaten. Yani büyük bir yapımcı yapsa böyle olmazdı oyun. Öyle tahmin ediyorum. Fakat denenebilir. Biraz vakit öldürebilir. Özellikle şu günlerde. Ben linki aşağı bırakacağım. O linkten girip bakabilirsiniz oyuna. Videoyu beğenirseniz, kanala abone olursanız, özellikle bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.